Ağustos ayı faaliyetlerimiz. Odamız Yönetim Kurulu yoğun geçen Ağustos ayında da birçok önemli çalışmaya imza atarken Alanya'mızın güncellenen taleplerinin de takipçisi olmaya devam etti. Üreticilerimizden gelen öneriler doğrultusunda uzun bir süredir gündemimizde olan tarım ürünlerimizin gümrükleme işlemlerinin Alanya'mızda yapılması konusundaki taleplerimiz karşılık buldu.
Biz şu an avokado ihracatına başladık. Ben geçen hafta Gürcistan'a mal gönderdim. Ama nereden gitti mal?
O bize çok elzem bir konu çünkü ürünü burada değerli hale getirmek lazım.
Antalya'dan gitti mal.
Yani üretici burada üretip 2 lirayı zor alırken aradaki tüccar onu başka bir yerde değerli hale getirip, doğru mu? Bütün şeyi o alıyor. Dolayısıyla biz onu burada değerli hale getirmekle ilgili önemli bir konu. Onunla ilgili de girişimlerimiz var. Sonuç aldıracağız ona.
Çok kısa bir süre sonra Gazipaşa'mız ve Alanya'mızdaki üreticilerimizin mahsulleri inşallah daha fazla değerlenecek. Bu sayede hem üreticimiz ve komisyoncumuz hem de şehrimiz kazanacak. Alanya'mız ve Gazipaşa'mız için büyük önem taşıyan bu eksikliğin giderilmesindeki katkıları nedeniyle başta Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu olmak üzere Alanya Kaymakamımız Sayın Doktor Fatih Ürkmezer, Alanya Gümrük Müdürümüz Serkan Yaralı'yla Tarım İlçe Müdürümüz Mehmet Rüzgar'a üreticilerimiz adına teşekkür ederiz. Çalışmanın tamamlanması konusunda da üzerimize düşeni yapmaya ve gereken desteği vermeye devam edeceğiz.
Sonuna kadar üreticimizi de destekleyeceğiz. Çünkü Alanya'nın olmazsa olmaz sektörlerinden bir tanesi de bildiğiniz üzere tarım önemli bir sektör.
Meclis Başkanımız Mehmet Kural'la birlikte Alanya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanımız Tevfik Atar, mesleğin duayenlerinden Süleyman Tok, Ahmet Adıgüzel ve Ümit Demir'i odamızda ağırlayarak 31.12.2023 tarihi itibariyle enflasyon düzeltmesi adı altında uygulamaya konulan enflasyon muhasebesini değerlendirdik. Son günlerde yoğun biçimde gündemi meşgul eden bu uygulamanın serbest muhasebeci ve mali müşavir arkadaşlarımızın iş yükünü artırıp onların sosyal yaşamdan uzaklaşmalarına sebep olacak ağır koşulları beraberinde getirmesinin yanı sıra özellikle orta ve küçük işletmelerin faaliyetlerini sürdürmesini zorlaştıracağı konusunda kaygıları değerlendirdik. Toplantıda parasal olmayan kıymetlerin enflasyon düzeltme farklarının vergiye konu olacak olmasının olumsuz etkilerini de masaya yatırdık. Bu durumda çoğunlukla yabancı kaynak kullanarak faaliyetlerini yürütebilen işletmelerin gerçekleşmemiş olan karlar üzerinden dahi vergi ödeyebileceği gibi gayri faal işletmeler bile enflasyondan kaynaklı vergi ödemek zorunda kalabilecek. Ekonomiyi oluşturan tüm sektörleri olumsuz etkileyeceğine inandığımız bu uygulamanın kısa vadede hazineye gelir katabileceğini ama orta ve uzun vadede yaşanacak iş yeri kapatmaları sonucu devletimizin zarara uğrayabileceğine dikkat çektiğimiz toplantımızın sonuçlarını da ilgili kurumlara ileteceğiz.
2024 yılı Yükseköğretim Kurumları sınavında Alanya'mıza dereceye giren kıymetli öğrencilerimizi Disiplin Kurulu Başkanımız Mustafa Kemal Kahya ile birlikte odamızda ağırladık. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Yusuf Yılmaz, saygıdeğer öğretmenlerimiz ve birbirinden başarılı 13 öğrencimizi tanıdık, geleceğe ilişkin planlarını dinleme fırsatı bulduk. Geleceğimizin teminatı gençlerimizle bir arada olmak çok güzeldi. Her zaman gençliğin yanında ve destekçisi olmaya devam edeceğiz. Girişimci Destek Programı İş Geliştirme Desteği 2. Çağrı Başvuruları Bilgilendirme Toplantısını KOSGEB İşbirliği'nde gerçekleştirdik. KOSGEB İl Müdürümüz Doktor İbrahim Uğur Erkış toplantıda yaptığı konuşmada İş Geliştirme Destek Programı kapsamında makina ve teçhizat desteğiyle pazar desteği konularında katılımcıları bilgilendirip gelen soruları yanıtladı.
Burada daha önce kurulmuş girişimcilik eğitimini almamış KOBİ'lerimiz olabilir, destekten faydalanamayan. Yapılan en anlamlı değişiklik burada oldu onlar için. Eskiden işletmeyi kurmadan önce girişimcilik eğitiminin tamamlanması şarttı. Bu şart değiştirildi. Artık bize başvurmadan önce tamamlamış olmanız gerekiyor.
Başkanımız Eray Erdem ise imalatçılara ve üreticilere her zaman destek verdiklerini belirterek KOSGEB'le işbirliği çalışmalarına devam edeceklerini açıkladı.
Bizim önceliğimiz minimal işletmelerde de bilindiği üzere markalaşmak. Bu bir şirket olur, bir iş yeri olur, büyük küçük fark etmez ama şehir de aynı, ülke de aynı. Önce markalaştırıp o marka değerini pekiştirmek lazım. Bizim de bütün mesaimiz Alanya'nın marka değerini arttırmakla ilgili. Dediğim gibi marka değerini arttırırken tek kimlikli bir şehir değil de üreten, kısmen sanayisi olan, bunun yanında turizm dediğimiz gibi zaten ön planda, tarım, bu noktalarda da girişimlerimiz var. Önümüzdeki süreçte bu girişimleri Alanya'nın dediğimiz gibi marka değerine değer katabilmek adına elimizden gelen çabayı sarf etmeye devam ediyoruz.
Ulusal Turunçgil Konseyi Başkanımız Kemal Kaçmaz'ı odamızda ağırladık. Kendisinin tarım alanındaki tecrübelerinden yararlandık ve sektöre ilişkin görüş alışverişinde bulunduk. Alanya'mızın ve Gazipaşa'mızın lokomotif sektörlerinden olan tarım sektörünün ihraç ürünlerinin yakın gelecekte Alanya'da gümrükleme işlemlerinin yapılacak olmasının şehrimiz ekonomisine katkıları ve işbirliği konularını değerlendirdik. Altit Başkanımız Burhan Sili ve Turizm Su Sporlarını Geliştirme Kamu Hizmetleri Destekleme Derneği Başkanı Ali Orkan'la su sporuyla iştigal eden iş insanlarımızın katılımıyla istişare toplantımızı gerçekleştirdik. Toplantımızda Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'le yaptığımız ziyaretlerimizin ayrıntılarını iş insanlarımızla paylaşıp önümüzdeki süreçte gerçekleştireceğimiz çalışmaları değerlendirdik. Sahilimizin huzur ve güvencesi su sporu işletmecilerimizin her zaman yanındayız.
Önceliğimiz Alanya'nın huzurunun kaçmaması. Bir daha diyorum, para önemli değil. Önemli ama ikinci sırada, üçüncü sırada.
Aylardır süren HTKS'nin inisiyatif almadan çalışma kararı nedeniyle uçakların iniş ve kalkışlarında yaşanan rötarlar Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla son buldu. Turizme büyük zarar veren bu olayın çözülmesi için biz de oda olarak Ankara nezdinde taleplerde bulunmuştuk. Kararın sonlandırılması hizmet sektörü olan turizm sektörü açısından çok büyük önem taşıyordu. Yerli ve yabancı tatilcilerin tatil tercihlerini olumsuz etkilemesinden büyük endişe duyduğumuz bu kararın sonlandırılmasını sağlayan başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'na teşekkür ediyoruz. Anamur-Girne arası yolcu seferlerinin başlaması nedeniyle düzenlenen merasime Meclis Başkanımız Mehmet Kural'la birlikte katıldık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcımız Sayın Fikri Ataoğlu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu, eski Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Lütfi Elvan, Mersin Valimiz Sayın Ali Hamza Pehlivan'ın katılımıyla gerçekleşen tören vesilesiyle Alanya'mızın sorunlarını bir kez daha anlatma fırsatı bulduk. Hem Sayın Bakanımıza hem Sayın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımıza hem de ilgili üst düzey bürokratlara Alanya'mızın çözüm bekleyen başta ulaşım olmak üzere turizm, tarım, inşaat ve emlak sektörlerine ilişkin konularda bilgi verdik. Meclis üyemiz Hüseyin Kuçan daveti, Meclis Başkanımız Mehmet Kural, 1. Komite Başkanımız Cihan Şenel, Komite Başkan Yardımcımız Mehmet Tekin, Meclis üyelerimiz Mehmet Hatipoğlu ile Ali Özsoy ve komite üyemiz Adem Hatipoğlu'nun katılımıyla 1. Meslek Komitemizin aylık olan toplantısını lokal kafede gerçekleştirdik. Toplantımızda sektörün genel sorunlarını görüşüp çözüm önerileri üzerine değerlendirmeler yaptık. Gençler ve Yıldızlar Ekskrim Dünya Şampiyonası'nda Yıldız Erkekler Epe kategorisinde dünya şampiyonu olarak Alanya'mızı gururlandıran Doruk Erol Çevik ve kıymetli ailesini yönetim kurulu toplantımızda misafir ettik. Alanya'mızı ve ülkemizi uluslararası arenada başarıyla temsil eden şampiyon sporcumuzla ne kadar gurur duysak az. Kıymetli gencimize başarısı için çam sakızı çoban armağanı hediyemizi de takdim edip bundan sonraki spor yaşamında da her zaman destekçisi olacağımızı vurguladık. Meclis Başkanımız Mehmet Kural'la birlikte hijyenik kriterlere uyan restoran, bar, yiyecek ve içecek işletmeleri için bu yıl 21. kez düzenlenen Turuncu Bayrak Ödül Töreni'ne katıldık. Her biri birbirinden değerli bu işletmelerimizi Alanya'mızın marka değerine yaptıkları katkılar nedeniyle tebrik ediyoruz. Bu işletmelerin sayısının artması ve tüm bölgeye yayılması için büyük mücadele veren Alanya Belediye Başkanımız Osman Tarık Özçelik başta olmak üzere bu güzel organizasyona emeği geçen herkesin başarılı çalışmalarının devamını temenni ediyoruz.
Meclis Başkanımız Mehmet Kural'la birlikte Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği İnşaat Mühendisleri Alanya Temsilciliği tarafından odamız ev sahipliğinde gerçekleştirilen 17 Ağustos Marmara Depremi'nin yıl dönümünde depreme duyarlılık konulu anma etkinliğine katıldık. Ülkemizi derinden sarsan ve halen olumsuz etkilerini hissettiğimiz Marmara Depremi ve merkezi Kahramanmaraş olan son yaşadığımız deprem felaketi de dahil tüm depremlerde yaşamını kaybeden vatandaşlarımızı rahmetle andık. Deprem kuşağında olan ülkemizde ne gibi tedbirlerin alınması konusunda çok yararlı bir etkinliğe ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyduk.
Ben hem 17 Ağustos hem de ülkemizde yaşanmış bütün depremlerde hayatını kaybetmiş vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar ve bir daha böyle bir felaketle, bütün felaketlerle karşılaşmamamızı diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ancak yaşanan acıların tekrar gündeme taşınmasıyla da derin bir üzüntü ve kaygı duyduk. Belki de ülkemizin en önemli sorunu olan deprem konusunda önemli bir farkındalığa imza atan İnşaat Mühendisleri Alanya Temsilcilik Kurulu Başkanımız Emrah Yılmaz ve yönetimini tebrik eder, bu önemli etkinliğe zaman ayıran değerli kaymakamımız Doktor Fatih Ürkmezer başta olmak üzere hassasiyet gösteren herkese teşekkür ederiz. Konyaaltı Belediyesi'nin bu yıl Antalya Büyükşehir Belediyesi İşbirliği'nde 26.sını gerçekleştirdiği Uluslararası Festikan Yaz Şenlikleri ve Yağlı Güreşleri Festivali'ne katıldık. Meclis Başkanımız Mehmet Kural, Gazipaşa Belediye Meclis Üyelerimiz Zafer Tan, Avukat Ulaş Özgen, Alanya'dan iş insanları Durmuş Özgen, Bilal Başpınar ve Mustafa Toksöz'le katıldığımız etkinlikte Türk Halk Müziği'nin sevilen seslerinden Nazlı Öksüz ve Koray Avcı sahne aldı. Davetleri ve misafirperverlikleri nedeniyle Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek, Konyaaltı Belediye Başkanımız Cem Kotan, CHP İl Başkanı Nail Kamacı ile bizleri bir an olsun yalnız bırakmayan Antalya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ramazan Demir'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Odamıza ziyaretler. Halkbank Alanya Ticari Şube Müdürü Mehmet Metin, Alanya Sanayi Şube Müdürü Salih Alper ve Müdür Yardımcıları Çağrı Samancı ile Sezin Polat'ı, Türk Ekonomi Bankası Alanya Şube Müdürü Özlem Yasan ve KOBİ Portföy Temsilcisi Gözde Hubu'yu, Konaklı Ümit Altay Turizm Okulu Müdürü Yetkin Uslu ve Alanya Abdurrahman Alaaddinoğlu Lisesi Müdürü Ahmet Uyar'ı, Ziraat Bankası Alanya Ticari Şube Müdürü Orhan Pekdemir ve Ticari Portföy Yetkilisi Mustafa Tüylü'yü, Alkü ALTSO Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Serdar Bulut'u, Alanya Sahil Güvenlik Komutanımız Binbaşı Sayın Erdinç Karadeniz'i odamıza ağırladık. Kıymetli misafirlerimize nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkür eder, çalışmalarında başarılar dileriz. Daha güzel ve huzurlu bir Alanya için hep birlikte ortak akılla çalışmaya devam edeceğiz. Birlikte güçlüyüz Alanya.